Sessiz sandığımız bir kuşak nasıl olup da en gürültülü çıkışı yaptı, değil mi? Z kuşağı. Genellikle pasif, ilgisiz ya da sadece sosyal medyada protesto eden bir nesil olarak tanımlanmıştı şimdiye kadar. Hatta zaman zaman büyüklerinden bu konuda bolca laf duymuşlardı. Ancak yakın dönemde yaşadığımız olaylar bize gösterdi ki bu kuşak sadece susmakla yetinmiyor. Sadece konuşmuyorlar da. Farklı bir protesto dili geliştiriyorlar. Peki bu yeni dilin sebebi ne? Bu sessizlik gerçekten bir sessizlik miydi yoksa bastırılmış bir çığlık mıydı? Selam, merhabalar. Araştırmalar Z kuşağının önceki kuşaklara göre çok daha erken yaşta gündemden haberdar olduğunu ve bunun da anksiyete seviyelerini yükselttiğini gösteriyor. Tabii ki sosyal medya sayesinde dünyanın öbür ucunda olan küçücük bir olaydan bile haberdar olma şansı doğdu. Takip ettiğim bir gazeteci dünyada olan olayları anlatırken korkmayın, böyle şeyler hep oluyordu zaten. Sadece sosyal medya bu kadar çok yaygınlaşmadığı için siz bunları ilk defa görüyorsunuz demişti. İşte Z kuşağı yaşananlar karşısında sessiz değildi. Çoğu zaman korkuyordu. Sadece otoriteden de değil, gelecekten korkuyordu. Bu nedenle eylemlerini daha kontrollü ve yaratıcı yollarla göstermeyi tercih ettiler. Attıkları tweetler, paylaştıkları reels'lar, TikTok'lar çoğunda kendimi yaksam bile bir şey değişmeyecek. O yüzden tepkilerimi mümkün olduğunca dolaylı anlatayım anlayışı hakimdi. Hiçbir şey değişmeyecek duygusu. Z kuşağı çocukluk ve ergenlik döneminde bu duyguyla büyüdü. Haklı olarak doğduklarından beri ne başka bir iktidar gördüler ne de başka bir muhalefet lideri. Her seçimden sonra aynı yüzler, her protestodan sonra aynı sonuçsuzluk, hatta belki de olumsuz sonuçlar. Buna öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Bu kavram kişinin sürekli olarak kötü sonuçlarla karşılaşması sonucu mücadele etmeyi bırakması, değişim için çaba göstermemesi durumunu tanımlar. Yani kişi tekrarlayan başarısızlıklarla karşılaştığında sonunda ne yaparsam yapayım hiçbir şey değişmeyecek düşüncesiyle hareketsizleşir ve bir tür pasiflik içine girer. Bu durum bireyin dışsal koşullarını değiştiremeyeceğini kabul edip dahili motivasyonun azalmasına yol açar. Peki bu kavram nasıl ortaya atıldı? Amerikalı psikolog Martin Seligman babasının sağlık sorunları nedeniyle hissettiği çaresizliğe tanık oldu. Sonra Seligman bunun nasıl oluştuğunu, giderilmesi için neler yapılması gerektiğini düşünmeye başladı ve bir deney kurdu. Deney odasında 3 grup köpek vardı. Bu köpekler sıradan bir deney hayvanı değil, aslında bize çok benzeyen 3 farklı ruh halinin canlı örnekleriydi. Deneyin ilk aşamasında her biri bir koşum takımına bağlanmıştı.
Ama koşullar farklıydı. İlk gruptaki köpekler sadece orada öylece duruyordu. Ne şok alıyorlardı ne bir şey yaşıyorlardı. Sakin bir deneydi. Herhangi bir stres yoktu. İkinci gruptakiler ara ara hafif elektrik şokları alıyorlardı. Ama bu köpeklerin önlerinde bir düğme vardı ve ona bastıklarında şoku durdurabiliyorlardı. Yani kontrollü bir acıydı bu. Tepkilerinin karşılığı vardı. Ve üçüncü grup. Bu gruptaki köpekler de şok alıyordu. Ama önlerinde bir düğme olsa bile işe yaramıyordu. Ne yaparlarsa yapsınlar şok sona ermiyordu. Korku, panik, çırpınma hepsi boşunaydı. Sonunda bazıları titremeyi bıraktı. Bazıları yere çöktü. Pes ettiler. Çünkü ne yaparlarsa yapsınlar sonuç değişmiyordu. Deneyin ikinci aşamasında tüm köpekler farklı bir düzeneye kondu. Bu kez hepsinin önünde engeli aşarak şok bölgesinden kaçabilecekleri bir sistem vardı. Sadece biraz zıplasalar acıdan kurtulacaklardı. İlk grup hemen kaçtı. İkinci grupta refleksle zıplayıp kendini kurtardı. Ama üçüncü grup yerde öylece yattı. Ayağa kalkmadı. Kafasını bile kaldırmadı. Çünkü onlar acının bitmeyeceğine çoktan ikna olmuştu. Halbuki son bir umutla ayağa kalkıp zıplasalar acıya son verebileceklerdi. İşte Seligman bu durumu öğrenilmiş çaresizlik olarak tanımladı. Benzer deneyler farklı hayvanların üzerinde de yapıldı ve aynı şeyin oluştuğu görüldü. Hatta insanlar üzerinde yapılan deneyler öğrenilmiş çaresizliği insanların da yaşadığını gösteriyor. Sürekli baskılanan, ne yaparsa yapsın hiçbir şeyin değişmediğini gören, sesi kısılan ya da küçümsenen bireyler bir noktada şöyle demeye başlar: Konuşsam ne değişecek ki? Zaten hiçbir şey olmuyor. Çabalıyorum ama sonuç yok. Söylediğimiz gibi hiçbir şeyin değişmeyeceğini düşünmek kişiyi değişim için herhangi bir çaba sarf etme isteğinden mahrum bırakır. Tıpkı Seligman'ın 3. deney grubu gibi. Ama burada önemli bir nokta var. Bu bir öğrenme süreci. Yani kişi bu çaresizlik duygusunu öğrenir. Eğer bir kişi başkalarının kendisini desteklediği, motive edici bir ortamda yer alırsa o zaman bu çaresizlik durumu aşılabilir. Uzun süre hiçbir işe yaramayacağını düşünen bu kuşak belki de bu yüzden başka bir gerçekliğe inanmaya başladı. Belki de artık ses çıkardığında bir şeylerin değişebileceğini düşünüyor. Belki de bu öğrenilmiş çaresizliğin yıkıldığı an oldu. Peki belki bu kez değişir denen o kırılma noktası neden şimdi yaşanıyor? Öğrenilmiş çaresizliğe rağmen sürekli susmalara öğütlenirken, onun ya da bunun tarafından sürekli gözleri korkutulurken şimdi ne oldu da harekete geçtiler? Toplum Araştırmaları Enstitüsü'nün raporuna göre 18 Mart 2025 diploma iptalinden sonraki süreçte Ankara'da eyleme katılan kişilerin %61.1'ini öğrenciler oluşturuyor.
Neden? Çünkü dünün çocukları, bugünün gençleri artık kaybedecek hiçbir şeylerin olmadığını düşünüyorlar. Ekonomik sıkıntılar, sosyal adaletsizlikler, siyasi baskılar ve özgürlüklerin kısıtlanması bireylerin haklarını savunmaları için zemin oluşturur. Eurostat 2024 verilerine göre Türkiye'de 15-29 yaş arasında ne okuyan ne de çalışan 4 milyon genç var. Avrupa Birliği'nde bu oran %18 iken Türkiye'de %35,6 olarak belirtiliyor. Bu oranla Türkiye OECD ülkeleri arasında birinci sırada. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak'ın yaptığı açıklamaya göre 2021-2023 yılları arasında 900 bin öğrenci yoksulluk nedeniyle kaydını dondurdu ve üniversiteyi bıraktı. Öğrencilerin %51,4'ü internet ve telefon faturalarını ödemekte zorluklar yaşıyorlar. Yani toplumun diğer kesimlerine göre eğlenmek, gezmek gibi şeylere daha çok ihtiyaç duyan gençler bunları bir kenara bırakın, temel ihtiyaçlarını karşılarken bile zorlanıyorlar. O halde gençlerin harekete geçmesi yıllardır biriken öfkenin ve çaresizliğin doğal bir tepkisidir. Anlattığımız o Seligman deneyindeki köpek ya bilim insanının istediği sürece o şoka maruz kalmaya devam edecek ya da artık bir zaman sonra acıdan deliye dönüp başaramayacağını düşünse bile şoktan kaçmak için son bir güçle zıplayacaktı. İşte böyle düşünen Z kuşağı da sazı eline almaya karar verdi. Ayrıca onların protesto biçimi klasik anlamda sokakta pankart sallamakla sınırlı değil. Tabii ki de bunlar hala değerli ama onların büyüdüğü dünya daha farklıydı. Sürekli izlenen, kayıt altına alınan bir kamusal alanda büyüdüler. Sosyal medyada gördükleri bazı paylaşımlar gençlerde fiziksel görünürlük eşittir hedef olmak kaygısı yarattı. Dolayısıyla bu kuşak güvenli görünmeyen fiziksel protesto yerine dijitalde daha görünür ama daha az fiziksel risk içeren protesto biçimlerini tercih ediyor. Bu bir korkaklık değil, stratejik bir dönüşüm. Bu kuşak bireysel olarak güçsüz olduğunun farkında. Bu yüzden onlar da viral etkiyi protesto biçimine dönüştürdüler. Hani bazıları eylemler sırasında yapılan şeyler hakkında aman canım bunlar da işin dalgasında, yok TikTok'a içerik üretmeye çalışıyorlar, yok influencer olma çabasındalar gibi yorumlarda bulunmuşlardı ya. Heh, işte bu tam da öyle düşünüldüğü gibi değil. Yetişkinlerin görmediği, anlamadığı, hatta bazen küçümsedikleri bu dijital dünya onların gerçekliği. En başından beri kendi değerini belirlemeye çalıştığı, olabildiğince kendini ifade edebildiği, sesini dünyanın öbür ucundaki insana kadar duyurabildiği bir dijital dünyadan bahsediyoruz. Yani önceki kuşakların kendilerini ifade etme biçimleri çok daha farklı olabilir. Ama bu kuşak için bir yandan gerçek dünyayla bağlantı kurdukları ve yönetmek istedikleri dijital kimlikleri var. Şu an kendilerini bir yandan da böyle ifade etmeliler. Çünkü bir içeriği viral olduğunda kitleye ulaşabiliyor. Kendini yalnız hissetmiyor.
Sesinin yankılandığını görüyor. Sokakta atılan sloganı yalnızca 100 kişi duyabilir. Ama ironik bir Reels milyonlara ulaşabilir. Yani viral olmak bir tür toplumsal görünürlük ve kontrol kazanma biçimi haline geliyor. Bu konuda oldukça da yaratıcılar. Çünkü onlara yaşatılan bu dünyada mizahı sağlıklı bir savunma mekanizması olarak kullanmayı çok iyi şekilde öğrenmişler. Bu şekilde gençler kendilerini rahatsız edici gerçeklikten korurken aynı zamanda da o durumu dışarıya sağlam bir şekilde ifade edebiliyorlar. Gerçeklikle yüzleşirken acıyı, kaygıyı ya da rahatsız edici düşünceleri uzaklaştırabiliyorlar. Bu hem psikolojik hem de sosyal açıdan onları oldukça olumlu etkiliyor. Kendilerini gülümseten görsellerle, ironiyle, eğlenceli ama sert bir dille anlatıyorlar. Hem bunu yaparken herhangi bir hiyerarşiyi de umursamıyorlar. Onların tek derdi seslerinin duyulması. Yok o bilmem ne pozisyonundaymış, yok onun arkasında şöyle insanlar varmış. Hiçbir önemi yok. Hem bunu yapmak için hiçbir lidere de ihtiyaç duymuyorlar. Biri harekete geçince diğerleri onun etrafında toplanıyor. Bu klasik protesto kültüründen çok farklı. Tarihte belki de ilk defa bir siyasi figür değil, gençler siyasi figürleri sokağa çekti. Hatta tarih gösteriyor ki şimdiye kadar sessizliğin olduğu dönemler bolca yaşandı. Şimdilik geçer dediler ve geçmedi. 1933 Almanya'sı. Bir adam meydanlarda sesini yükseltiyor. Kıyafetleri düzgün, hitabeti kuvvetli, gözlerinde dizginlenemeyen bir hırs var. Almanya'yı yeniden büyük yapacağız, diyor. İnsanlar işsizlikten, savaşın ardından gelen yıkımdan bıkmış, çaresiz, bezgin. Biri çıkmış, çok konuşuyor, gelecek vaat ediyor. Kimse tam olarak neyi kastettiğini anlamıyor ama umut satıyor. Sonra bir gün, bir sabah sessizce bazı gazeteler kapanıyor. Basit bir düzenleme diyorlar. Geçer. Sonra sokakta bir grup Yahudi dükkanının camları indiriliyor. Yani birkaç fanatik işte diyorlar. Şiddeti onaylamıyoruz ama kışkırtmasalar da olmazdı belki. Ve geçiyorlar. Sırt çeviriyorlar. Yavaş yavaş üniversite hocaları görevden alınıyor. Zaten radikaldiler. Öğrenciler sessizleşiyor. Aydınlar ülkeyi terk ediyor. Kütüphaneler yanıyor. Bu geçici bir şey. Yakında durulur. İnsanlar kendi işlerine odaklanıyor. Çünkü korkuyorlar. Çünkü düzenlerini kaybetmek istemiyorlar. Çünkü inanmak istiyorlar. Geçer. Ama geçmez. Bir sabah mahalledeki Yahudi komşularınız ortadan kaybolur. Hiçbir şey demeden bir gece vakti alınmışlar.
Kimse nereye götürüldüklerini bilmez. Sadece birkaç gün sonra onların evi başka bir tarafından işgal edilmiştir. Üst kattaki pencereye asılan o çiçek saksısı bile değişmiştir. Ve sokak yine sessiz. Bir gün kapı sizin için çalar. Tarih, sessizliğin bazen en yüksek çığlık olduğunu defalarca gösterdi. Z kuşağı bu gibi hikayeleri belki ezbere bilmiyor ama gelecekleri için hissettikleri kaygı onların sessizliğini bozdu. Sadece konuşmak için de konuşmuyorlar. Artık söz almak istiyorlar. Karar mekanizmalarında olmak, yönlendiren olmak, değiştiren olmak istiyorlar. Ve şimdi onlar egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen bir liderin mirasını omuzlarında taşıyor. Sadece geçmişe saygı duyarak değil, o geçmişin hayalini kurduğu geleceği inşa etmek için yürüyorlar. Onlar için Atatürk yalnızca bir tarih figürü değil, halkına güvenen, gençliğe inanan, bütün ümidim gençliktedir diyen bir fikir önderi. Onun gösterdiği yolda yürümek artık anma törenlerinden ibaret değil. Her adımda onun ilkesini yaşatmak, adaleti, eşitliği ve aklı savunmak demek. Z kuşağı artık sadece geçmişin hatırasını taşımıyor, onun hayalini sürdürüyor. Çünkü onlar biliyor ki bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin diyen bir liderin ardında yürümek yalnızca onu sevmek değil, onun bıraktığı emanete sahip çıkmak demektir. Ve şimdi bu gençler işte tam da bu sorumlulukla kendi tarihlerini yazmaya çalışıyor. Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz. Saygı ve özlemle. Hoşça kalın.